Bir şartlar herkes için olduğu gibi Euroleague özelinde Anadolu Efes için de farklı ki geçen sezon tam ritim bulmuşken, belki de tüm Avrupa'nın en formda takımıyken pandemi sürecinde Euroleague'e ara verilmiş, sonrasında da sezonun geri kalanı oynanamamıştı. Ortalamasıyla oynuyor. Hava atışı gerçekleştirildi ve Enka Spor Salonu'nda Aliağa Petkim Anadolu Efes mücadelesi başladı. Bryant Dunston boyalı bölgede dışarı çıkarttı Moerman. Şimdi Vasilije Micic. 3 sayılık isabetle başlıyor Anadolu Efes. Tolga Geçim, Adrian Moerman ve Bryant Dunston beşiyle sahada. Anadolu Efes orta mesafede isabeti kaydetti Kendrick Ray. Şu ana kadar en etkili isimlerinden birisi oldu Kendrick Ray. Bryant Dunston'a indi top. Sol eliyle isabeti buluyor Bryant Dunston. Micic karşıladı kendisini. Ian Hammer dip çizgiden hareketlendi. Ters turnikesi başarılı Ian Hammer. Bryant Dunston'a indi top boyalı bölgede. Bryant Dunston basket bir de faul. Dunston da maçı etkili başladı. 2+1 geliyor Bryant Dunston'dan. Kendrick Ray çembere yöneldi. Kendrick Ray orada Bryant Dunston kendisini durdurdu ama devamında Steven Zek smaçla bitirdi. Adrian Moerman. Rodrigue Beaubois yine çembere baktı. Bu kez üçlüyü gönderdi, isabeti buldu. Thomas Wimbush dışarı çıkarttı. Boran Güler boş. Üçlüyü gönderdi, isabeti buldu Boran Güler. Petkim Spor. Rodrigue Beaubois çok kolay sıyrıldı. Turnikesi isabetli. İki tane de basit top kaybı yapmıştı. Kenara geldi. Tolga Geçim post-up oyununda isabeti buluyor Thomas Wimbush'a karşı. Dönüşü Dorukhan Engin Deniz'den başarısız bir 3 sayılık deneme geldi. Ardından Rodrigue Beaubois üçlüyü gönderiyor. Anadolu Efes. Dorukhan Engin Deniz orada topu paylaştı. Ian Hammer ve Steve Zek. Faul geliyor Steve Zek'e. Üniversitesi mezunu. Bulgaristan'da, Letonya'da topu kontrol edemedi Kendrick Ray. Ian Hammer sağ eliyle bıraktı Ian Hammer. Rodrigue Beaubois. Tolga Geçim, Adrian Moerman bomboş. Atışı başarılı değil ama Bryant Dunston'dan basket bir de faul. Rakiplerine Moerman'la birlikte. 2+1 Bryant Dunston'dan. Kendrick Ray. Ian Hammer. Yiğitcan Turna dipten üçlüyü gönderdi, isabeti buldu Yiğitcan. Savunuyor. Vasilije Micic. Bryant Dunston orta mesafede. İsabeti buldu Dunston.
Dorukan çok iyi bir pas. Ege Arar ama hemen kapattı orayı Anadolu Efes savunması. Kendrick Ray 3 sayılık isabet. Önce Yiğitcan, ardından Kendrick Ray. Daha hemen Adrian Moerman'a indi top. Bir kez daha Micic fake'ine cevap aldı. Adrian moerman atışı başarılı. Micic. Tolga Geçim. Brian Dunston. Adrian moerman içeriden dışarı çıktı top. Adrian Moerman'dan da 3 sayılık isabet. Ege Arar atışı başarılı. Ege Arar da Aliağa Petkim Spor'da gerçekten. Vasilije Micic. Top hala kendisinde. Vasilije Micic Brian Dunston'ı buldu. Tek elle smacı vurdu. Brian Dunston çeyreğe de son noktayı koyuyor. 30-20 Anadolu Efes üstünlüğü ilk çeyrekte. İkinci çeyrek başladı. Tolga Geçim. Arkasında Dorukan Engin Deniz var. Ona karşı boy avantajını kullandı. Faul yapıyor Dorukan Engin Deniz. İlk atışı başarılı. 2'de 2 geliyor Tolga Geçim'den. Hücum şansı Aliağa Petkim Spor adına Canberk Kuş Ege Arar'ı buldu. Ege Arar'dan da basket. Vasilije Micic. Çok iyi bir pas Brian Dunston'a. Dunston. 7 saniye kaldı hücum süresinin sona ermesine. Buğrahan Tuncer o trafikte turnikeyi bıraktı. Çarptırdı ve kaybetti. Buğrahan Tuncer çembere atak yaptı Buğrahan. İki serbest atış kullanacak. Canberk Kuş faul yapıyor. Ligimizin en soğukkanlı isimlerinden birisi Buğrahan Tuncer. Gerçekten kariyer olarak müthiş ivmelendi ve Shane Larkin bakmadı çembere. Larkin iki sayılık atışı. Shane Larkin ilk sayıları. Zor bir atış. Başarılı değil Steve Zek. Hücum reboundu Hakan Yapar'dan kat sonrası tek smaç geliyor. Doğuş Balbay, Chris Singleton çembere yöneldi. Chris Singleton! Hakan Yapar'a cevap Singleton'dan. İş başında top kaybı Aliağa Petkim Spor'dan nefis bir pas Shane Larkin'den Buğrahan Tuncer'e. Kendrick Ray. Steve Zek dönerek atışı başarılı. Kemjura'nın molası sonra. Top hala Buğrahan'ın elinde. Crossover devamı, orta mesafe isabet. Buğrahan Tuncer. Kendrick Ray rebound aldı. Boran Güler yüklendi çembere doğru. Sertaç Şanlı'ya rağmen isabeti buluyor. Henüz maça girebilmiş değil Shane Larkin. Boran Güler benzer pozisyon. Bu kez faulü yapıyor Sertaç Şanlı.
İlk atışı başarılı değil. 2'de 0 geldi Boran Güler'den. Rebound. Chris singleton 3 saniye, 2 saniye. Chris singleton atışı başarılı. Kendisine gerçekten çok, çok iyi bir organizasyon. Kendrick Ray, Boran Güler ikilisinden. Buğrahan Tuncer. 2 saniye, 1 saniye. Bryant Dunston'ın orta mesafesi başarılı değil. İlk yarıyı Anadolu Efes, Aliağa Petkim Spor deplasmanında 48-30 üstün tamamlıyor. Zek, Bryant Dunston onun savunmasında. Kendrick Ray, Shane Larkin karşıladı onu. Kendrick Ray boşluk buldu. Atışı başarılı. 7. sayısı Kendrick Ray. Rodrigue beaubois bomboş Shane Larkin'den takımı adına tam zamanında bir pas geldi. 3 sayılık atış. Thomas Wimbush. İlk yarıda ortalıkta yoktu Wimbush. Bu top kaybı Shane Larkin'den Boran Güler. Pas arasını yaptı. Topu arkasından çevirdi. Turnikeyi bıraktı Boran Güler. Mola aldırıyor bu basketiyle Anadolu Efes'e. Dunston. Vasilije Micic kullanmadı. Vasilije Micic o trafikte çemberi bulmayı başarıyor. Inhammer'dan perde bu kez. Boran Güler bu kez yayın gerisinden isabeti buluyor. Boran Güler saymaya devam. Vasilije Micic yine çembere atak yaptı. Teması aldı ama orada basket beklentisi var Anadolu Efes tarafının. Vasilije Micic'ten 2+1. Hammer elden çaldı topu. Ian Hammer turnikeyi bıraktı. Hatta 3 olmuş. Toplam 5 top kaybı. Steve Zek ölçtü biçti. Atışı başarılı. Bu kadar boş kalınca çembere baktı Steve Zek. Bryant Dunston'ın perdesinden sonra 3 sayılık isabeti buluyor Shane Larkin. Ian Hammer nefis bir pas Yiğitcan Turna'ya. Unutturdu kendisini. Topsuz. Thomas Wimbush, beaubois yakından savundu kendisini. Ian Hammer. 3 sayılık isabeti Ian Hammer'dan. 3 şut kaçırdı Rodrigue beaubois. Thomas Wimbush yöneldi çembere. Thomas Wimbush çok zor pozisyonda basketi buluyor.
Ege Arar. Dorukhan Engin Deniz'e çok güzel bir pas. Dorukhan basketi buldu bu kez. Az önce Yiğitcan Turna. Ege Arar kalmıştı karşısında. Bryant Dunston'ı buldu. Düşerken basketi kaydediyor Bryant Dunston. Vasilije Micic. Ege Arar'la birebir. Micic çembere yöneldi. Vasilije Micic'in turnikesi başarılı değil. Üçüncü çeyrekte Anadolu Efes'in 60-53 üstünlüğü var. Gerçekten çok coşkulu bir basketbol ortaya koyuyordu Türk çekirdeğiyle. Bandırma organizasyonu o dönem. Yiğitcan Turna. Fark 4'e iniyor. Ege Arar. Dorukhan Engin Deniz baktı çembere. 3 sayılık isabet Dorukhan Engin Deniz. 20 sayıdan geri geliyor Aliağa Petkim Spor. Fark 1'e indi. Anadolu Efes önünde. Shane Larkin 2 sayılık atış. Yanıt Shane Larkin'den. Yiğitcan Turna. Ege Arar'la ikili oynadı. Çembere süzüldü Ege Arar. Vermesine Buğrahan Tuncer bakmadı çembere. Buğrahan Tuncer çok estetik. Turnikeyi bıraktı Buğrahan. Thomas Wimbush, Ege Arar. Kendrick Ray alır almaz. 3 sayılık atış Kendrick Ray. Çemberde sekti top, basket oldu. İnanılmaz bir an. 64-64. Boran Güler. Kendrick Ray. Inhammer'ın üst üste perdeleri var. Kendrick Ray çemberi gördü. Üçlüyü gönderdi. Kendrick Ray. 3 sayılık isabet. Öne geçiyor Aliağa Petkim Spor. Bugün ilk kez. Buğrahan Tuncer yanıt vermek istedi. Çemberin içinden çıktı top. Chris singleton. İki serbest atış kullanacak. Chris singleton çizgide. İlk atışı başarılı Chris singleton. 2'de 2 geldi Chris Singleton'dan. Faule rağmen Dorukhan Engin Deniz'den beaubois üzerinde. Rodrigue Beaubois'dan nefis pas Bryant Dunston. Bu kez Anadolu Efes önde. Rodrigue beaubois. Bryant Dunston kendi baktı çembere. İsabeti bulamadı ama Singleton takip ediyor. Önce savunmada ardından hücumda çok kritik dokunuşlar Chris singleton. Şık bir pas Ege Arar'dan Inhammer'a geldi top. Inhammer sol eliyle atışı başarılı. Fark tekrar 1'e iniyor. Az önce hücumdaki hatasını telafi ediyor takımı adına Doğuş Balbay. Shane Larkin. Son 55 saniye. Shane Larkin. Top hala kendisinde. Dışarı çıkarttı Doğuş Balbay. 3 sayılık atış. Çok kritik bir anda Doğuş Balbay. Takımına nefes aldırıyor. Avantajı getiriyor Doğuş Balbay bu üçlüyle. Asist Shane Larkin. Dorukhan Engin Deniz. Kendrick Ray. Doğuş karşıladı onu.
Kendrick Ray, Ege Arar. Ege Arar çembere yöneldi. Ege Arar yüklendi. Hücum faul. Çaldı. Burada bir tane hücum faul yaptırdı. Girmeyen bir topu tipledi Chris Singleton. Shane Larkin. Rodrigue Beaubois. Doğuş Balbay boş. Bakmadı çembere. Zaman lehine işliyor Anadolu Efes'in. Shane Larkin iki oyuncu arasından pasını verdi Dunston'a. İki serbest atış kullanacak Bryant Dunston. Kendisini çizgiye taşımayı başardı. Katkıları maçın seyrini değiştirdi Anadolu Efes lehine. Hücumdaki tipi, tüm bu detaylar bugün Anadolu Efes adına avantajı getirdi. Thomas Wimbush in hammer. Aliağa Petkimspor daha her şey bitmedi diyor. 73-71 Larkin'e faul. Niye var bitime? İlk atışı başarılı Shane Larkin. Shane Larkin 2'de 2. Mola Kemjura'dan. Top hala Boran Güler'de. Topu oyuna sokamadı Aliağa Petkimspor. Shane Larkin topu hücum bölgesine getirdi. Ligde namağlup ünvanını sürdürüyor Anadolu Efes. Maç sonucu Aliağa Petkimspor 71, Anadolu Efes 75.